Kemal.
Güllü.
Buradayım.
Gel.
Yat. Yat dinle. Yasin Ağa sana doktor getirmeye gitti. Şimdi gelir.
Olmaz. Sakın doktor çağırma. Beni burada bir gören olmasın.
Hayır Kemal. Yatıp dinlenmen lazım. Yaraların çok ağır. Doktor şimdi gelir.
İyiyim ben. Burada kalamam. Gitmem lazım. Gitmem lazım.
Hayır Kemal. Dinlen biraz. Seni o halde görünce çok kötü oldum. Dünyalar başıma yıkıldı sanki.
Ne dolanıyorsun sen kız?
Asabım bozuluyor ya. Söyler misin bana bu Kemal'in ne işi var bu evde? Onca bela yetmedi mi yani?
Sana ne? Hem adamın halini görmedin mi? Ne yapsaydı yani Serap Hanım? O halıyla kapının önünde mi koysaydı?
Koysaydı. Gerekiyorsa koysaydı. Bir odasına almadı kaldı adamı.
Kemal de az değil yani. İtilin aynı çuvala girilir mi? Sana ne onca adamdan değil mi? Peşinde ne dolanıp duruyorsun?
Ay vallahi bu kadar ahlaksızlık kaldıramayacağım artık ben ya. Halide Hanım duysa vallahi kıtır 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 keser beni.
Allah Allah. Seni niye kesiyormuş?
Canım lafın gelişi işte ya.
Kemal, bu gece burada kal. Doktor kımıldamasın dedi.
O olmaz. Gitmem lazım.
Hayır. Gidemezsin. Bırakmam seni. Kal burada.
Hoş geldin Ekrem. Buyur.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Niye yüzün asık?
Celal'in cesedini bulmuşlar.
Ne? Celal'i mi bulmuşlar? Nasıl bulmuşlar?
İşin teferruatını bilmiyorum. Ama jandarma Ali İhsan'ı karakola çağırdı.
Ekrem şimdi ne yapacağız? Benim olduğumu anlarlarsa?
Şu anda endişelenecek bir şey yok. Yani şüphelendikleri birini tutuklamışlar.
Ramazan başım döndü. Az bir dur hele.
Ya Pakize düşünebilir mi ya? Hafız'ın adam öldürdüğünü düşünüyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya kabağın suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Sen içini ferah tut. Elbet hakikat anlaşılacak.
Ya Pakize, bütün gün orada böyle dilendim ya. Böyle dineldim ya. Hiçbir hakikat anlaşılamıyor yalnız. Bir de bu ölen herif çeteci miymiş, tefeci miymiş, neyse neymiş. Ya Hafız'ın başı büyük belada ya.
Baba, perişan oldun sen de. Hadi, bekleme bu soğukta, git artık evine.
Ya o adamlar geri gelirse kızım?
Gelmezler daha. Hem Yasin Ağa çok adam koydu kapıya, hadi.
Vallahi benim içim hiç rahat etmiyor.
E sen böyle soğukta bekledikçe benim içim de rahat değil ama. Hadi git artık yat. Bir de seni düşünmeyeyim Allah aşkına.
Olur kızım.
Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman hiç tereddüt etmeden beni ara, olur mu? Lütfen.
Sağ ol Ekrem.
İyi akşamlar.
Sana da. Alo.
Alo, Halide Hanım. Ben Gülizar.
Evet Gülizar.
Size verici havadislerim var, ondan aradım. Kemal Bey burada.
Kemal orada mı?
Aha. Eğer buluşurlarsa haber ver demiştiniz ya. İşte şu an çiftlikte. Yani. Geceyi de burada geçireceğiz ağır.
Peki Gülizar, sağ ol. Alo. Bana karakolu bağlar mısınız lütfen?
Kemal, daha iyi misin?
İyiyim.
Nasıl yaptılar sana bunu?
Merak etme Güllü, iyiyim ben. Güllü.